Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda kanalına hoş geldiniz. Ben Şahin. Bugün size kalemler yapacağımız 4 tane muhteşem, muhteşem ötesi bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Benden size tavsiye. Bayağıdır video çekemiyordum. Bu yüzden size özür dilerim. 50 abone olmuşuz. Bu yüzden çok mutluyum. Onun için de video çekebilirim. Yani bu ay, yani 2017'ye girmeden çekebileceğim. Hatta yılbaşı bile çekebilirim. Yani hazırlıklı olun diyorum. Bir de bir tane arkadaşımız yorum yapmış. Hatta 2, 3, 4 tane falan. Onlara cevap verdim. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Hatta bir tane arkadaşımız bana intro ya da reklam yapabilirim diye teklif etmiş. Ben de teşekkür ederim ona. O arkadaşımıza da yorum yazdım. O arkadaşımızı izliyorsa senden teşekkür ederim. O zaman hemen başlayalım. İlk önce 5 tane kaleme ihtiyacımız var. İki tanesini alıyoruz. Bağlıyoruz aşağıdan yukarıdan. Bağlayamadım bir. Tamam. İsterseniz ben bu videoyu durdurayım. Hemen bu arkasını öne bağlayayım. Sizin karşınıza olayım. Arkadaşlar ikisini bağladım. Ve 3 tane kalem alıyoruz. Ve birleştiriyoruz ve tepeden bağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Eski videom gibi. İlk önce tripod yapıyoruz kalemlerden. Böyle. Ama çok güzel durmuyor. Dengeli durmuyor. Bu yüzden de bunu takacağız ve böyle dengeli duracak ve telefonumuzu buraya koyabileceğiz. O zaman hemen yapalım onu da. Böyle. Hemen böyle bağlayacağız.
Böyle bağlayacağız arkadaşlar. Diğer taraftan da aynı böyle. Ya böyle bağlayın ya da böyle. Ben böyle seçtim. Durduruyorum ve son halini size göstereceğim. Aynı şekilde bu taraftan da. Arkadaşlar yaptım. Böyle bir şey oldu. Böyle. Heh. Böyle. Buraya telefonunuzu koyun. Başka bir şey yapın. Böyle koyun. Durmadı. Çok ağır olduğu için durmadı. Bunu da düzeltmeler falan yaparız. Daha bunlarla yapsanız, daha kalınlarıyla yapsanız daha iyi olur. Ben bunlardan yapmıştım. O zaman diğerine geçelim. Burada bir tane kağıdımız var arkadaşlar. Normal yuvarlak çizdiğimizde şöyle bir şey oluyor. Şöyle değişik bir şey. Şimdi size göstereceğim şeyle daha düzgün olacak. Hangi renkli yapalım? Bu renkli. İki tane kalem alıyoruz. Tepeden bağlıyoruz. Bu kadar yeter. Böyle bağlıyoruz ve ikisinin ucunu da açıyoruz. Bir tanesini ortaya şöyle. Bir tanesini ortaya koyuyoruz. Bir tanesi de buraya. Ve kağıdı döndürüyoruz. Arkadaşlar şu an yapamadım. Çok sağlam yapamamışım. Bağlayamadım. Şimdi olacak. Tamamdır. Şimdi buraya ortaya koyuyoruz. Çeviriyoruz. Bu kalemlerle olmuyor. Ben şunlarla deneyeceğim. Hemen şunlarla yapayım ya. Kalem değiştirdim arkadaşlar şu an. Bir tanesini buraya koyuyoruz. Belki kalemle ilgisi vardır. Böyle. Şurada yapayım. Her tarafı çarpıyor. Arkaya. Böyle çeviriyoruz. Çeviriyoruz.
Ve doğru düzgün bir tane yuvarlak oluyor. Sırada bu üçüncü, bu kaçıncıydı? İkinci. Üçüncüsü arkadaşlar, hemen burada bir tane folyomuz var. Bir tane de kalem alıyoruz. Kalem fark etmez. İlk önce buradan kapatıyoruz. Ne yaptığımızı da söyleyeyim bu arada. Telefon ve tablet kalemi yapıyoruz arkadaşlar. Harbiden de işe yarıyor. Ben sabah yapmıştım. Sizin için tekrar da yapıyorum. Çok da kullanışlı. Ve bununla çok rahat. Ve arkasını iyice yumuşatın arkadaşlar. Hatta yapabilirsiniz. Arkasına bir tane daha böyle folyo yapın. Sağlamlaştırın. Ve böyle kullanın. Harbiden çok işe yarıyor. Böyle. Sonucu da arkadaşlar neredeydi? Heh, bu. Hem kas yapıyor hem de bilek güçlendiriyor. Bu. Bunu kalemle yapacağız arkadaşlar. Böyle göstereyim. Aslında bu çok basit bir şey. Böyle uçları olan bir tane, iki tane kalem bulun. Ve buradan takın. Sonra bunları döndürün. Şöyle. Ve alın size. Arasına olmuyorsa hemen bulayım. Arasına bunun gibi şeyler koyabilirsiniz ve kolayca yapabilirsiniz. Bileğinizi güçlendirebilirsiniz. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like'a bassanız yeter. Ve istek videonuz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Eğer görev yapmamı istiyorsanız hashtag Şahin görev yapsın şey yazıyorsunuz. Hashtag ile gönderiyorsunuz aşağıdan yorumlara. Eğer Facebook adresimden yazacaksınız, Şahin Karadağ resmimden de görürsünüz. O zaman görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın.